Hey yo, Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'da bugün son zamanların en eğlenceli videolarından birisiyle karşınızdayım. Son güncellemeden sonra gelen Runik Güç modunda özel oda kurup toplamda on altı kişi beş dakika loot yaptıktan sonra köprüde sekiz ateş versus sekiz buz attık. Arada yanlışlıkla kendi takım arkadaşını vuranlar, köprünün altından yüzüp rakip takımı arkalayanlar arasında kıyasıya bir mücadele oldu. Bu tür videoların daha fazla gelmesi için videoya sağlam bir like atıp hala değilseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca oyunlarda yer almak isterseniz videonun açıklama kısmında yer alan davet linkinden Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ateş takımı Zarki tarafını alacak köprünün yukarıyı, tamam mı?
Kofi beni alsana Kofi.
Cengo
Kofi
Hadi bakayım.
Baba.
beni al.
Cengo Baba M yirmi dört salsana.
Loot, loot süresi bitti.
Cengo Baba M yirmi dört salsana.
Loot süresi bitti.
M yirmi dördü kullanacağım.
Köprüye geçiyorsunuz. Hospital tarafını tutacaksınız.
Abi ben Georgopol'a gitmiştim ya.
Biz zaten hospital tarafındayız.
Tamam. Ateş takımı da Zarki tarafını tutacak köprüde. Ateş takımı yerini aldı. Buz takımı ne haber? Oo, bunlar da kuruyorlar şu anda. Cepheyi hazırlıyorlar, cepheyi. <laughs> Burada bir tane blok kaldı. <laughs> Tamam, onu kırdı, düzeltti. Okey. Gençler savaşa başlayabilirsiniz. Başlayın.
Bana ben
Uuu, Emirhan Mert'i düşürdü bir.
ben söyledim, sen nereye gidiyorsun?
Ben şöyle uzaklaşayım şuradan bir.
Ya.
Buz takımı arkayı da kapatmış. Berat köprünün üzerine çıkmaya çalışıyor. Uy, A G T Crazy'yi düşürdü bire. Aha, oradan yamyamı da indirdiler. Yamyamı da indirdiler. Alev takımındayız. Bak, birbirlerinden uzak durmaları lazım. Ee, ateş ve buz takımındakilerin birbirlerini vurmamak için. Domayı çekmiş M iki yüz kırk dokuzu yardırıyor karşıya.
Oğlum. O M iki yüz kırk dokuzu manyak kim diyecektim.
<laughs> Domayı domayı. Burada Emirhan'ı düşürmüşler. Emirhan kalkmaya çalışıyor. Bu arada ateş takımı yavaş yavaş ileri doğru yaklaşmaya çalışıyorlar.
Aha, Mert ortada kaldı bir anda. Gidince.
Berat köprünün üzerine çıkmış. Yukarıdan görüş sağlamaya çalışıyor. Buz takımı da buz kütleleriyle birlikte ilerlemeye çalışıyorlar şu an köprüde.
Jagi iki saat oraya gidemeyeceksin. Arkalamaya çalışma bence.
Jagi hakikaten dümdüz fight atsana, kurban olduğum ya. Aynen aynen. Uy, Berat Ferman'ı düşürdü bu arada. Berat çok güzel konum almış oradan ama Berat'ı kimse göremiyor mu ya?
Ne bileyim abi.
Çok açıktı aslında, orada kafayı kaldırsalar görürler yani.
Bak Emirhan da köprü üstüne çıkmış. Oo! Birini fena yaktılar kaptana. Ha, birini, biri düştü. Orada Mert, Mert de düştü.
Mert gitti rushladı ama elimize verdiler diyerek geri döndü.
Ee, bak şimdi burada Cengo Baba ile Emirhan ilerlemeye çalışıyorlar. Bak köprü avantajını çok iyi kullanıyor Emirhan Berat. Orada Emirhan, bu teki, öteki Emirhan da düşecek şimdi. Aha, onun da kafasını aldılar.
Bitti. Bitti.
Bitti. Aa, hepsi bitmiş hakikaten.
Bitti bitti.
Ne ara öldü bunlar? Jagi de gitsin orada hala köprüye çıkmaya çalışsın.
Jagi anca yani. Eh, ben orada
<laughs> Jagi fight bitti Jagi. <laughs> Kaptana kit mit bir şey verin arkadaşlar. Kaptan canını fulllesin.
Abi birini ezdiler.
Abi veri. Aa.
Kaptan kit bırakın yere bir tane. Kit bırakın yere bir tane.
Abi bir tane vardı, o da bana lazım.
Abi bende ne kit abi, hiçbir şey yok.
Ben ben ben. Ay.
Hiçbir şey. Silah yok abi.
<laughs> Tamam. Gençler hazırsanız başlatıyorum bak. Canı az kalmış diyorum. Kit verin de can bassın diyorum. Abi ne kiti diyor. Bende silah bile yok diyor. <laughs> Ateş takımı pek iyi siper kuramadılar. Şurayı bir kapatmışlar. Canlar fena azalmış. Army Patron S K S ile düşürdü birini. Buz tarafı nasıl?
Abi diyeceğim de çok uzak değil mi ya? Fight için.
Biraz biraz uzaklar. Yakınlaşmaları lazım birbirlerine.
Kimle yakınlaşacak? Buzlar yakınlaşmaz.
Ateş takımı oynayacaklar. Ateş takımı oynayacaklar. Ya öteki türlü birbirini kaldır düşür yapacaklar sürekli. Bak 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 Tora sana bak. Burada kamyonun içine girmiş. Ama oradan kafanı almasınlar senin, dikkat et. <laughs> O değil de fazla loot yapamadılar. Mermileri biterse ne olacak onu merak ediyorum ben.
<laughs> Yumruk savaşı. Yumruğa alev basacaklar böyle.
Bak abi ateş takımı şu lav silindirlerini iyi kullansalar çok güzel oynarlar ileriye doğru aslında.
Bilmiyorum. Var ya tam böyle
Uy, Batu birini düşürdü bu arada. Ertuğrul'u düşürdü Batu. <laughs> Uu, burada biri yanıyor bu arada. Batu'yu yakmışlar bir. Ha mesela bunu yapabilirler ama aynen bu şekilde ileri ileri oynayabilirler. Yalnız kimse de kit mit yok.
Okan abi.
Canları o kadar az ki. <laughs> Yani mermi yiyen yanarak ölüyor. <laughs> Batu'yu düşürdüler. <laughs> Orada Batu yanıyordu gitti. <laughs> Patronu da yaktı.
Ben yanarsam sen de yanıyorsun kardeşim.
Oynayın ileri. Bak bu defa ben sana diyorum abi. Ateş takımı iyi oynarsa kazanır bu maçı. Oynamışlar. Baya baya ileri yaklaşmışlar ama tek başlarına ilerliyorlar. Bak burada birisi düşerse takım arkadaşı kaldıramayabilir.
Güzel. Mehmet güzel oynuyor bak. Kurdu yolu burada. İleri ileri gidiyorlar. Arkadakiler de şunları siper olarak kullanıp gelmesi lazım. Ekstrem çok arkada kalmış bu arada. Uuu, Ertuğrul'u düşürdüler orada. Ortalık bir anda karıştı. Orada da düşenler var. Bu tarafta düşenler de var. S K S'yi Kofin güzel kullanıyor bu arada.
Bunun sekiz x'i var. üç x'i de var M dörtte.
Vay. Şanslı, iyi loot yapmış. Head birini düşürdü. Allah, ortalık yangın yeri. Haydi oğlum.
Ahmet'e bak abi.
Bas ileri. Patron da S K S ile düşürdü birini. N K S oyun arkalardan V L T kanı almayı başardı. Burada şimdi Kobra aşağıdan hasar yiyor. Kobra yukarı çık. Kobra'yı son anda yakaladılar. Şuradaki şu boşluğa dikkat etmeleri lazım. Buradan mermi geçiyor çünkü. Evet. Doma'yı bitirdiler bu arada. İlk, ilk düşen ve ölen Doma'yı oldu. Üstüne bir de kaptanı bitirdiler. Patır patır dökülüyor.
Arkadan içeri girdi biri, içeri girdi.
Ana! Of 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 of. <laughs>
Ee,
Kazandılar. Var ya, Mert bir oynadı abi.
tertemiz.
Mert bir oynadı.
Tertemiz.
<laughs>
Tertemiz.
Arkadan çok temiz sızdı bu arada.
Başladılar.
Başladılar aynen.
Başladılar. Bittiler, bittiler. Geçmiş olsun.
Bak bak nasıl sıkıyor bak.
Bir ufak hasar yedim.
Bir baygın.
Ay vuruyordum.
Çok iyi, çok iyi. Bak ben yakından savaşabilirim sadece. İleri doğru oynayacağım. Birileri gelsin benimle. Arkada kofini, kofini
Hakan.
Okan abi kit var mı?
kaldırabiliyorsanız kaldırın. Kitim bir tane var sadece. Sargı bezim var.
Tutsana Mehmet abi şeyi tutsana.
Yaklaşmanız lazım gençler. Buraya yaklaşmanız lazım.
Kobra'yı tutsana. Ben A V M'yle baygın verdim.
Bunlar yalnız köprü üstüne çıkmış olabilirler.
Soldan.
Yine dikkat edin.
Ay yedi bir tane.
Uy!
Baygın.
Lan kayboldu. Kayboldu.
Baygınım. Mert beni alabilirsin.
Geri döndü.
Mert beni alabilirsin. Ama şurada şurada durma bak. Kaldırımdan aşağısında durma, görüyorlar oradan. Aynen.
Bak bak.
Adam üstte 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 biri var. Çok iyisin. Çok iyisin.
Hani abi?
Mehmet düştü aşağı. Tamam, düştü o aşağıya. Aşağıda durma, ayaklarını görebilirler.
Abi sis şey atıyorlar ya.
Aşağıda durma, ayaklarını görebilirler.
Sis atıyorlar.
Abi sis yasak dedik ya.
Okan abi sis yok.
Yusuf gel. Yusuf bayıldı.
Abi Kobra nasıl öldü?
Molotof atıyorlar.
Lan Kobra aşağı düştü.
Mert dikkat et, dikkat et, çok yakınsın, teksin orada, dikkatli ol.
Lan.
Yok, yanımda birisi var da.
Abi koş.
Şuradan bakıyor bak birisi de. Aa, çok iyisin Muhammed, çok iyisin.
Mert baydım onu.
Ali sen istersen şey yap.
Ben uzaktan destek veriyorum abi, siz basın.
Sen de
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum.
Ben rushlıyorum, ben de oynayayım.
E şu önümdeki arkadaş çıksın bak,
Videonun başına plan yap.
Ben de geliyorum.
ezilebilirsin bunun altında.
Yusuf öldü ya arasında.
Tamam mı?
Abi Kobra'yı ben öldürdüm yanlışlıkla ya.
Yusuf ağlıyor, ağlama.
O iki kişi aldım orada. Beni kaldır kaptan, beni kaldır. İki kişiyi baydım orada. İki kişiyi baydım.
Yusuf ne yapıyorsun? Çık buradan ya.
Tutamıyorum, takım değiliz.
Abi seni kaldırdığım gibi bir kit at.
Ne oldu abi?
Kit çok iyi, çok çok iyi. Tamam aldım ben. İki kişiyi baydım.
Tepede var biri.
Karşıda iki baygınları var.
Lan Eren'e vurdum ya.
Lan!
Beni
Eren'e vurdum.
Abi çok ileri gittiniz.
vurdu ya? Beni kim vurdu?
Çok ileri gittiniz gençler.
Of ya.
Beni bizim takımdan vurdu.
Ha buraya geldi lan.
Adam kesin.
Ulan mermi bitmiş.
Neyse abi zaten maçı bitti.
Beni bizim takımdan vurdu. Bana gelin, bana gelin.
Kuzey niye oynamıyor?
Ya sen ne yapıyorsun Kuzey?
Yolladım Mert Merş'imi, öldüm zaten.
Abi zaten maçı bitti.
Kuzey beni
Abi canım çok az.
Okan abi.
alsana.
Mert bu tarafa gelebilecek mi? Ama gelirken bitirirler
Kuzey beni alsana Kuzey.
Bitirirler.
seni ya. Bitirirler de.
Deniyor.
Yok yok.
Oynayabilirsin Kuzey. Şeyi kullanmayacaksın.
Headshot'ı var.
Güçleri kullanmayacaksın.
Güç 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 güç. Aa!
Baydım orada bir... Ah be, o da seni bitirdi ama. Baydım orada birini ama.
Kuzey gelip beni alsana.
Beni bizim takımdan vurdu biri.
Abi üçün kiti varsa alırım.
Abi Kuzey ne yapıyor?
Kofin arkalarında adam.
Kuzey'e gelip beni al.
Tamam burada birini bitirdim.
Kuzey. Kuzey.
Kimi bitirdiğimize iyi bakalım ya.
Abi Kuzey ne yapıyor orada ya?
Kuzey nerede Kuzey?
Abi A F K oynamıyor ki.
Kuzey gel buraya.
Bilal kaçıyor arkaya.
Ya böyle oyun mu olur ya?
Abi
Kuzey gel Kuzey, Kuzey.
Daha oynuyor lan Muhammed, dur dur. Oynama oynama.
Tamam Bilal'i bitirdim.
Kofin arkalasana.
Gençler bana oynuyorlar, gelmeniz lazım.
Kuzey kaç Kuzey, Kuzey.
Bak bana oynuyorlar.
çift.
Abi beni kurtarmış ki.
Efendim.
Kuzey kaç Kuzey.
Abi çık.
Kuzey.
Ya çık.
Kuzey tut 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 tut.
Helal be.
Kitin var mı Kuzey?
Çıkar mısın?
Sağlık oluyorsun kit.
Abi
Allah! Abi önümden bir anda şey. Hyper bitir şurada, duvar arkasında, duvar arkasında. Oyna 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 burada. Kofin.
Kit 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 ver kit ver.
Şurada işaret atıyorum bak sana.
Kit ver kit.
oyna Kofi.
Kuzey oyna da güçleri kullanma. Okan abi öyle dedi.
Benim...
Basıyoruz biz abi, bekleyin.
Ah be! Oğlum önümden bir anda silindi. Önümden bir anda silindi şey ya.
Son bir değil mi? Abi son bir değil mi? Son bir değil mi?
Son bir kişi kaldı galiba aynen.